Selamünaleyküm gençler. Ee, yanlışlıkla bir şey bozdum. Ondan ayarlamaya geldim. Ee, açıldıysa özür dilerim. Şimdi oyun oynuyoruz birlikte. Öngör, önge. Silelim şunu, yanlışlıkla sildik. Sil. Hmm. Bozma yaptık yine. En baştan başlıyor. İyi al dedik. Ben durduruyorum. Başlayınca ben size haber veririm. Selamünaleyküm, az kalmış. Açılacak diye diyor. Şimdi açın. Dondu çünkü. Ay bir de bu var. Ben yine durduruyorum. Başlayınca ben size haber veririm. Evet, başladık. Ee, yeni başladığım için kötü oynayabilirim. Yani bana kötü şeyler demeyin lütfen. Yeni başladım gençler. Ben ben iyi laflar isterim. Bu açılacak da diyecek de ben bunu oynamayı düşünüyorum ama. Belki. Hadi başlayalım. Bam. Bakın. Böyle video çekmeyince iki üç saat açılıyor amına koyayım bir açılmalar. Ondan sonra ben de sıkılıyorum. B S ya da şey geçiyorum. Tam başladığı an çıkıyor aklar. Ondan sonra tekrar giriyorsun abi. Böyle bir gıcıklık olmuyor. Ama video açıldı, tınk açıldı abi. Bu kadar ya ama. yetmiş üç bu arada. Bir dakika. Şunu yere ineceğim. Unge unge. Ungır. Unge unge. Ungır. Unge unge.
Let's fight together.
Ne dedi lan? Anladı, anlayamadım. Ben kayıtta bakarım birazdan. Unge unge. Ungır. Unge unge.
I made the top three just now.
Unge unge. Bu ne amına koyayım? Neden böyle bir şey üretiyorsunuz? Mal mısınız siz? Abi ben Allah'tan yanayımdır. Oğlum yeter ama. Ah tamam.
يا بص.
Ben kapıyı kapatıyorum bir dakika.
فارمي. ها، نزلنا فارمي.
Selamun aleyküm kardeş.
اهي ده يا اسطى. فارم ده.
Ve ben bekliyorum. Bay bay.
لا لا في النص.
أول ما
Sabahtan beri bekliyorum oğlum, neden açmıyorsunuz?
اقفز. آه لا اقفز. عادي عادي عادي.
Vereyim. Ama şimdi adamları da duymak istiyorum. Ne diyorlar, ne yardım isteyebilirler, ondan sesi seviyorum.
رقم واحد.
Bazen de annem gıcık olunca bağırıyor ara sıra, hakkınızı helal edin. Yanlışlıkla bir anda gelip e, adama girince ben size durdururum. Öyle öyle gideriz gençler. Oo, ta geç yere geliyoruz. Şurada da yer varmış. Gideyim ki. Geri geliriz buraya. Abi ben vazgeçtim. Araba var mı yakınlarda amına koyayım?
لا لا ما تقصد.
İlla Eymen diyorlar ki bana. Eymen. Oğlum ikim.
اه ننزل بيت ده. لا ننزل ده.
Hadi yürüyün.
ارجع ورا يا عم.
Gençler gıcık oluyorum siz. Biraz sessiz olur musunuz artık? Sessiz olun lütfen.
Dondurma. Şuraya dondurmanı ye bakayım hadi.
Selam. Annem bir anda odaya daldı, ondan durdurdum.
معيش غير سلاح.
Şimdi hiç kimse birbirine sıkmıyor. Birazdan çatışma başlar. E e e yakımıtaki.
تعال ورا.
Siktir. Allah belanı versin inşallah.
أنا أروح في أماكن. تعال ورايا في أماكن، بروح في أماكن فيها سلاح موت.
Ölüyorum çünkü. Mal mısın sen?
تعال اجري ورا بس.
Şu canı alacağım.
آه آه. هنروح عند البيوت.
Ceple şunları, ceple şunları.
لا نروح بس عند البيوت.
Yat yere amına koyayım. Şu canlara bas abi. Oğlum sen de ölü versene artık ya.
يلا
Kalk.
يلا. جاي ورا. كل واحد يخش بيت. ما تخشش على
Aç abi. Ne vuruyorsun abi?
أنا معايا سلاح يا اسطى أنا دخلت البيت قبل حداشر البيت يا اسطى شد حاجات من جاي.
Gelmez lan.
شوف ال scope يا اسطى. يا اسطى نزل ال scope معين.
Awesome.
Aferin de. Oh! beş canlanma hakkı. Of çok güzel ya. Bu canlanma haklarına bayılıyorum abi ya.
دخلت ال scope. ال scope برضه. ال scope هنا.
Oğlum bir bok yapamıyoruz amına koyayım ya.
اثنين
Sikerim bu işinizin tövbesi. Tövbe tövbe tövbe. Bana da küfür ettiriyorsunuz video.
انت فين؟
Keserim o bölümleri de. İyi ki o beş canlanma oldu. Bir canlanma olduğu için Allah'ım beni korudu bari o.
طب سيب لي حاجات يا عم.
Bring up voice chat.
Dur. Oyun oynuyorum mal. Tövbe bismillah. Allah'ım sen beni koru Allah'ım.
لا لا ده أنا بقول.
İtirafçı yaptılar ya. Muhtemelen öyle oldu. Bu zamana kadar tutan adam on beş Temmuz gününde ses çıkarmak için şey yaparsa. Adam yakalanıyor ki ben bütün servetimi diyor şeye borçluyum.
يا عبدو أنا بتركب يا عبدو يلا.
Fethullah Gülen Hoca'ya borçluyum diyor. Sence doğru bir şey mi? Adam o kadar serveti var, bir dünya parası var. Gidip o lafı kullanır mı sence?
Burada birileri var.
Yok, daha önce alındı. Kardeşinin ilişkilendirdiğini söylediler. Kardeşini tutukladılar. Kardeşi içeride. O adam diyor ki benim suçum yok. Bu bütün işlemleri demiş kardeşim yapmış demiş. O şekilde kurtulmuş. Ama bizlik bir şey yok. Kayyum atanacak devlete. Devlet devam ettirirse ettirecek, etmezse birine satacak. O şekilde devam edecek. Ticarette problem olmayacak yani.
Selim de yatmış içeride biliyor musun?
Ha?
Selim.
Ben biliyorum o FETÖ'cü zaten. <laughs> Dedim ben. En fazla bizi konuşuyor yani.
Aa!
Bunlar eski FETÖ'cüler oğlum.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ömer.
Şimdi bu olaylar da oldu ya gelmez.
Please recall me.
Ben yokum. Bir iki ay yakın yokum yani. Annem rahatsız dedi.
Got it.
Bayağı rahatsız şimdi bilmem ne.
Kardeş. Abi. Ömer.
Abiler evlerde öyle öyle şeydi, perdeleri evde değiştirirlerdi.
Annene söyle.
Awesome.
Bizde bütün perdeleri vardı.
Anne.
Please recall me. Got it.
Kim tamam dedi. Üç. üç. Help me. Bana yardım edin lütfen. Help me. Help me. Anne! Game'i ver. Hayır ya. Her şeyde de beni satıyorsunuz ha. Abi. Bana istek gönderin artık hadi. Ver aç aç.
Please recall me. Got it.
Please recall I'm recalling a teammate. Got it. Thanks.
أنا خلاص.
Abi.
Babası diyor, biraz tarla almış.
Bir elimde bir şey, bir elimde telefon. Baktım. Elimdekini söylesem ayıp olur mu ki? Bayağı bir abi. Hatta günaha girer. Şu iki ölüyor ya, ben onu canlandıracağım.
Bu değerli tarlalar da hep Selim'in değil mi? Öbürlerinin yok.
Hmm.
Bunlar fındığını
Hı?
Selim'in parası onlarda. Adı, adı Selim değil. Karısı amca yeri de tutuyor, Selim'e de tutuyor. Her tarlalarda varmış da. Bir tarla ev yaptı ya. Parası yaptı tarlayı, tarlaya Selim ev yapmış, oturtturmuş, kenarda yolmuş.
Evin içinde oğlum, o caminin arkasında.
He, o, o hiç
Orayı da satın aldık. Hocalardan satın aldık orayı.
şey almış, o zaman Selim çalışıyordu ki o da
Eski satın algan bir şeydir oğlum.
Oralının
Ha.
Oralının Selim okuydu.
İstanbul'da.
Öğrendilerden göre.
Orada FETÖ'ye bağlantılı olduğunu
FETÖ'ye gazı bağladı.
Yok yok, Selim'in asıl bir bağlantısı yok ya.
Kızıltı, Berge biz al, biz şeydik ya, onlarda da aynı gene. Yo bakarsan ha bizim tuttuğumuz evin sahipleri var ya, onlarda da aynı.
Bizim dönemimizde oldu da o
Onlara, onlara da veriyor.
O bizim mahallenin yarısı da filan çıkacak ya. Zaman
Milleti kandırdı o şerefsiz FETÖ'cü.
Ya biz onları devlet yanlısı, fert yanlısı diyelim. Öyle olduğunu bilsek alır mıydı? Herkes öyle biliyor yani. Tayyip'in de yanındaydı. He, o zaman da yanındaydı dedik
Tayyip onların ne bok olduğunu öğrendiydi, bıraktı işte.
O bıraktı, biz onu bıraktı, bu orospu çocuğu.
Menfaati de Tayyip'i uyandı, gördü, milleti o tezgahı uyardı anasını.
Ne tarafı yani?
Ne tarafı yani?
Yok sen
Help!
Peki siz önce
Yok yok. Ee, önce niye vermediler?
Nasıl yani? Biz cumhuriyet saatini aldık. Bize önce vermelerini istemedik. Raporu erken götürdük. Rapor sağlık raporu altı ay geçerli ya.
He.
Raporu erken götürdüğümüz için kabul etmediler. Dediler ki dokuz gün sonra gelirseniz kabul olur. dokuz gün sonra da biz gelmedik.
He.
O arada zaten internetten randevu alınabiliyordu. Sonradan bir baktık internetten randevu alınabiliyor.
Yardım. Yardım edin. Yardım.
Tatile bekledik.
Okulun tatili var mı?
Tatile bir haftalık tatile bekledik.
Bir haftalık tatil.
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams. This illusion disturbing outside.
Şimdi gençler.
Maybe it's time we turn the tide.
Abi o veriyor mu bana?
Fire and water combine, make steam.
Vallahi de.
Wind and earth can make the strongest quake.
Ah be. Veriyorsa çok mutluyum ama koyayım ya.
Best of us becomes a team. It'll only be too easy to see. Nothing, no nothing, nothing's getting in our way. No, nothing, nothing, nothing's getting in our way. In every attack, I'll have your back as we're charging like bats out of hell. And we'll hold our ground and we won't back down till we're ringing the victory bell.
Ben bunu bekliyorum da.
Together we're a force that can't be tamed, and nothing's getting in our way.
Şimdi Optimus Prime'e daldılar oğlum. Hiç oynayamıyorum Optimus Prime ya. Bir kere oynamak istiyorum ama bitti abi ya. Yani bir kere oynamak isterim ama benim şansım yok. Allah'ım sana bir şey istiyorum. Bana o Optimus Prime çıksın abi ya. Oğlum herkese bak. Optimus Prime, Optimus Prime, Optimus Prime ya da Megatron, Megatron. Oğlum bıktım, bıktım. Yani bıktım. Oğlum bana da verin ya Megatron'u, şeyimi. Bıktım ama. Ben istiyorum, ben, ben. Adamlar dolmuş, dolmuş, dolmuş. Bıktım. Bıktım gençler ya, bıktım. Hep, hep dünya böyle be. Hep dünya böyle amına koyayım. İstersin bir şey vermez. İstemezsin bir şey. Ver. Hopla. Tam hopladı mı? Müzik bence güzel değil abi. Daha iyi. Oğlum hadi. Hadi. Hızlı. Bir de benim de. Bence buna verme. Bence güzel değil. Bana göre güzel değil.
Oğlum neden ayrılıyorsun? Neden neden? Oğlum bir daha ayrılırsan seni. Ayrılırsan seni koyarım. Bu kadar. Allah Allah, ben bilmiyordum abi. Şuralara birileri var mı? Şöyle şöyle gideceğim abi. Bak şöyle şöyle. Oğlum kesin üç baygın biliyor musun? Aa, o da gitti. Bir de çıkması var, yandık. Adam doğru yaptı. Biz yandık ama. Abi bak bazen böyle yerler bozuk geliyor bana. Ve böyle kalıyorum. Hoplamaya deniyorum. Denizdemişim gibi hissediyorum. Oğlum deniz değil bura değil mi? Bana mı öyle geliyor? Oğlum. Bozuldu lan. Ha bak gördünüz mü oğlum? Aslında böyleyken öyle oluyor. Bazen böyle bir hatalar oluyor. Ama ben de bazen gerizekalılığım tutuyor benim. Bak, bak olmuyor. Ölmeyeyim. Hiç denemeyeceğim abi. Buradan mesela çıkılır. Oh. Oh.
Nereye? Park o zaman sıcaktır. Sen gitmek istiyorsan yine git. Parktan da kenarlarını çekmişsin gördün mü?
Kaç aslanım. Abi. Neden ya? Neden? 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 Silahım olmadığında gelirsiniz anca değil mi? Anca silahım olmadığı zamanlar gelirsiniz.
I need consumables.
Yersiniz inşallah.
Ta nereye geldik olmuyor. Şuraya giden bari. Nazar olmasın.
I need consumables.
Sırfımıza ihtiyacın var mı sırfımıza? Yemek ihtiyacım var. Anlayan anladı, anlamayan anlamadı. Abi ben işte bunları istiyorum ama bana bu çıkıyor abi. Nah çıkıyor amına koyayım ya. Bir kere bile oynamamışımdır abi. Bir kere bile. Vallahi billahi bir kere bile oynamamışımdır. Hep istemişimdir ama ancak nah çıkmıştır abi ya. Oğlum. Vurmalar ne? İki kere vurdu adam. Çok bir yere gittim değil mi? Çok da... Hı, tamam tamam. Abi çok gıcık olurum öyle şeylere ya. Bak bana dalırsın. Adam olmalısın. Oğlum yani böyle bana havaya girene gıcık oluyorum yani. Havaya giren maldır ya. Öyle bir şey yani. Ben de mal olmamak için hiçbir şey demiyorum. Bu kadar. İşte geliyor. Güzel. Siktirip alıp git.
Çocuk nerede ya? Ses soluğu çıkmıyor.
P U B G Mobile oynuyorum.
<laughs> Ezikler sadece P U B G Mobile oynuyor.
Sus be.
Ezik.
Video çekiyorum.
Ezik.
Video çekiyorum mal.
Ezik.
Mal video çekiyorum.
Seni F C Mobile'da nasıl tokatladım ama. Ezik. Gel lan.
Bir dakika. Sus. Video çekmeye başladım.
Gel lan F C Mobile'e.
Sus, video çekiyorum mal. İşte bir dakika. Nereden sıktı adam? Buradan sıktı değil mi? Adam burada.
Yemedim mi lan ezik.
Sus be. Mateo, Mateo.
Daha adam vuramıyorum.
Anam, üç kişiler. Üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler.
Sen bir eziksin.
Allah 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 Allah.
Sen bir nopsun.
Adam beni
Joyladılar mı? O Çek bacaklarını.
başladım.
Don't give up. Please recall me. Your teammates can still recall you.
Ezik. Ezik Eymen. Gel seni şamarlayayım.
Gençler bir
F C Mobile'a gel gel.
Got it.
kendini havalı sanıyor gençler ondan.
Gel gel F C Mobile'a gel gel. Gel seni bir şamarlayayım gel.
Gideyim lan. Hadi gidiyorum lan. F C Mobile'ye gidiyorum lan.
Awesome.
Hadi lan.
Gel seni bir şamarlayayım ya.
Şimdi video çekiyorken bak. Sevmem video çekiyorken bana gıcıklık yapıyor. O zaman zamanı geldi. Sen istik kaşından.
Geliyor mu F C Mobile'e? Çok konuşma.
Geliyorum lan, gel lan sen de. Sen de gel lan.
Çok konuşma, gel. Normal maça.
Sana böyle yapacağım.
Normal maça gel. Seni bir şamarlayayım.
İlk gel benim elmas olduğuma gel, ondan sonra.
Onu oynayamam ben.
Ee, ağlıyor gördünüz mü?
Onu oynayamam. Öbürünü oynuyorum. Normal maç oynuyorsan oynarım. Yoksa gelmem. Ezik.
Ağlıyor ağlıyor gençler, ağlıyor.
Ezik.
Kendisi ezik, bana hava atıyor.
Ezik.
Elmasım kardeş, sen sus, elmasım.
Ezik.
Elmasım ben, elmas.
Elmas bir eziksin sen.
Elmas beşim.
Elmas bir eziksin.
Elmas beşim beş.
Tamam işte düşün yani. Elmas be- pro yarı proyum. Elmas beş tokatlıyorum.
Ama o, ben e, maçta değil.
Ne dediğimi idrak. Sus. Seni şamarlıyorum sus.
Teke tek de.
Her alanda yeniliyorsun sus.
Beni.
Ezik.
Sen. Her alanda beni.
Eziksin.
Bir dakika bir açılsın.
Ağlayacaksın oynamayalım ama. Seni zırlamanı.